Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Ragdoll Engine oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşım Akif'le e, işte dediğim oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden dokuz like izleri istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı da okudum arkadaşlar. E, teşekkür, size teşekkür ederim. Lafı uzat, çok uzatmadan arkadaşlar videomuza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. İlk önce şu havuza gireceğim arkadaşlar. Niye durdum? Oo, arkadaşlar. Orada kendini bıraktığın zaman arkadaşlar zıplıyorsun. Anladım. Adnan Baba. Arkadaşlar. Şimdi size bir şey yazmışım. Arkadaşlar. Ya bu niye böyle oluyor? Ya niye zıplamadı? Ha, zıplamıyor. Üf arkadaşlar uçtum. Uçtum arkadaşlar. Arkadaşlar ya uçtum. Arkadaşlar mayın tarlasına gideceğim. Arkadaşım başka bir yerlere gitti. Birileri uçuyor ama yine. Arkadaşlar benim yerim burası. Hmm. Ah. Ben, ben pek buradan zevk alamadım arkadaşlar. Uf.
Uf, uf, uf arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena patlıyoruz. Oh, oha oha dur dur dur. Of. Uf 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 uf. Hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen. Aa! Arkadaşlar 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 kalktı kalktı arkadaşlar kalktı. Ah, arkadaşlar kalktı ya. Oh. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Öldüm arkadaşlar, kendimi öldürdüm. Ben mayın tarlama geri döneceğim arkadaşlar. Üf. Dışarı çıktım. Arkadaşlar buraya yeni merdiven gelmiş galiba. Ben çünkü hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum evet arkadaşlar. Veya ben bilmiyordum arkadaşlar ama ben yani bu şeyi bilmiyordum. Sen arkadaşlar. Direkt götürüyor. İyi ya, yapmışlar yani arkadaşlar. Arkadaşım orada, arkadaşımın yanına gideyim arkadaşlar. Oyun niye bu kadar kasıyorsa arkadaşlar artık. Geçenki videomda bu kadar kasmamıştı. Buradan çık çıkmam lazım. Ya patlatma. Arkadaşlar sinirlendim. Arkadaş bu arkadaşlar bu bir ömür sürecek galiba. Arkadaşlar gerçekten çıkamadım ama. Bu yalan değil arkadaşlar. Gerçekten çıkamadım. <laughs> Bir gidiyorum oradan bomba geliyor arkaya atıyor arkadaşlar. Anlamadım yani. Neyse arkadaşımla şey, şey söyledik. Yerde yatmayın. Yerde yatanlar düşer. Arkadaşlar yükseldik. Arkadaşlar. Ah, düşmedim. Arkadaşlar. Diyorum ama. Ah ah. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Onu bu, bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bitireceğiz yalnız. Arkadaşım niye gelmedi? Arkadaşlar heh, geliyor. Aa, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsiniz arkadaşlar. Bu tür Ragdoll Engine videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sizden dokuz like istiyorum arkadaşlar. Lafı uzatmadan videomuzu bitirelim. Videomuzu bitirelim. İyi seyirler.